Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, günün arkadaşlar ikinci videosu. Neden bu adam yani günde iki video attı diyebilirsiniz arkadaşlar. Bu gelişme olayı aslında arkadaşlar. Gelişme hakkında e, çok önemli bir gelişme oldu. Yani benim adıma, sizin adınıza olmayabilir ama e, kayıp hesabımı buldum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu değil arkadaşlar. Bu benim ana yan hesabım. Göstereyim bu şekilde. kırk bin kupası var arkadaşlar. İsteyen buraya istek atabilir yani. Burada belki sizlerle kasarım, oynarım. Ana hesabımda kupa kasabileceğim için arkadaşlar belki bu sezon e, buradan arkadaşlar size yardım edebilirim. Bayağı bir adamlara yardım ediyorum yani bu hesaptan da. Bu şekilde bu hesabın durumu yani. bin kupa falan kastım burada da az kastım yani, çok da fazla kasmadım. Çok da fazla üzerine düşmüyorum yani bu hesabımda. Şöyle melodi falan çıkarmıştım en son, hatırlıyorum. Şöyle Hank'in yıldız gücü falan filan var. Buradan da ücretsiz ödüllerini falan toplayalım, önemlidir. Yani mega açacağız burada da bu arada. Bu, bu hesaptan da arkadaşlar yakında videolar gelir yani, challenge'lar falan gelir. Challenge'ları bu hesapta yapacağım yani. Challenge vermek isteyenler de arkadaşlar belki yeni bir challenge videosu çekerim. Yorum yazabilir yani. Ee, ke yani kesinlikle yapacağım challenge'ları. Evet. Gelelim arkadaşlar o hesaba. Evet, bu hesap arkadaşlar. Dur şunu şuraya şunu koyayım arkadaşlar. Bu hesap arkadaşlar benim ilk hesabım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Hatta şöyle bir S S'ini de alayım bunun. Bak, kırmızı ejderha C S'si var arkadaşlar ve bu hesabı ben hatırlıyorum yani zamanında. Bayağı eskiden maçlar falan yapıyordum burada. Yani Brawl Stars o zamanlar hani oyunum değildi. Farklı oyunlar oynardık. Hatta otuz sekiz dakika sonra arkadaşlar Surge'ü de açacağım. Sonra yarın efsanevi Star yediğim falan var. Surge Işık Yıldız'ını açacağım mesela. Mükemmel yani bu hesabı benim şey yapmam, bulmam. Bir şekilde arkadaşlar Supercell diye bağla, bağlamıştım. O zamanlar beri kalmıştı arkadaşlar. Şimdi açtım ve buldum hesabı. Ee, cidden bayağı iyi oldu benim bulmam. Çok az kupası var. yedi bin kupası var ama arkadaşlar o zamanlar için yedi bin kupa çok büyük bir şeydi benim için. Aşırı büyük bir şeydi. Yani hesapta bir tane bile yani on bir seviye, on bir bırak yani en fazla yedi seviyem var yani. El Primo'm var. Bu şekilde bir hesap yani arkadaşlar. O zaman arkadaşlar sizin izninizle ben bu hesapta maçlar gireceğim. Her şöyle kırmızı ejderha Jessie'yle birlikte tek hesaplaşmalara girelim. Hem de Star Gates falan açmış oluruz. Bakalım arkadaşlar yıllar boyunca döndüğüm hesapta neler olacak merak ettim yani. Artık günde belki iki video falan da atabilirim yani böyle bir hevesle. Bu hesaptan da videolar gelecek yani. Challenge'ları o iki hesaptan yapacağım. Ana hesabımdan yapmayı düşünmüyorum. Şu boş boşuna Wizarding bitmesin arkadaşlar. Vuruş efektleri falan yok bu skin'e. Evet ama çok nadir bir skin yani. O yüzden bayağı hoşuma gidiyor bu kostüm yani. Aşırı iyi oldu vallahi benim bu hesaba dönmem arkadaşlar. Bu hesabı da belki ilerleyen zamanlarda kasarız yani. Kupasını falan bayağı artırmayı planlarım falan var. Ama önce ana hesabımı bir yüz beş bin yüz on bin kupaya getireyim. Sonra yan hesaplardan arkadaşlar seksen bine doksan bine falan kasmayı düşünüyorum yani. Aslında bayağı kolay bir şey yani. Oyunda yani yaklaşık yüz karakter olduğu zaman hepsini çıkarayım, hepsini şöyle bir dokuz yüz atayım mesela. Bu hesaplarda.
doksan bin kupa rahat oluyorum. Yani bin, bin de atabilirim aslında. Kolay bir şey bin kupa artık. Aşırı kolay. Bir level karakter bile bir, bin kupa kasabilir yani. Güzel, şöyle attım. Bunda evet, onu gebertsin. Baya, baya ilginç ya böyle bot hesaplarla falan oynamak. Aa, ah eski günler arkadaşlar. Hatırlıyorum bu hesabı. iki bin yirmi hesabı be. Yani eski günler. Çok da eski olması da arkadaşlar. Ve arkadaşlar bugün bu hesabın belki ismini değiştirebilirim yani. Ya da ana olsun diye kalabilir yani bu isim. Evet, Jessie ile oynadık arkadaşlar. Şimdi farklı bir karakter girelim. Mike girelim. Şöyle bir. Eski günler. Burada Tik'le arkadaşlar burada kasıyordum ya ödül avında bayağı bir. Bayağı iyi günlerdi yani, hatırlıyorum o günleri de. Keşke o günlere dönebilsek. Aga be. Vallahi ilk başladığım zamanlar. İlk hesabım kanka, ilk. Adamlara diyordum sen nasıl iki bin yirmi bir oyuncususun, yüz kalsın falan filan diyordular, nasıl böyle. Aslında ben arkadaşlar iki bin yirmi oyuncusuyum da o hesabım sadece iki bin yirmi birde kurulmuş. Onlar bir kapışsın. Güzel. Şöyle onu da, o da gelir oradan, mükemmel. Dikkatli oynayalım arkadaşlar yani. Ne kadar düşük kupada olsa beş leveliz mesela, anladın mı? Oradan bana iki tane daha koysa öleceğim. Böyle bir durumumuz var. Şöyle kendimi öldürdüğüm bakayım, ölebiliyor muyum? Ölemiyorum arkadaşlar. Güzel. Tamam, sabırlı oynayalım arkadaşlar. Bitti, bir ve bir kaldık. Bit, bay bay. Hoşça kal. Güzel maçtı arkadaşlar burada. Bayağı iyi yani. Karakterlerimin kupası bayağı düşmüş ya nedense. Şöyle o zaman en yüksek kupalı karakterimle oynayalım. beş yüz kupa en yüksek kupa be. Aga be. O eski zamanlar. Eski zamanlar benim için çok yüksek kupaydı yani beş yüz kupa bir karakterde. Artık yani beş yüz kupa çerez ya çerez. Artık bin yüz, artık bin altı yüz kasıyorum yani. bin altı yüz elli kasıyorum yani. Öyle anlayın. Şöyle hemen min, şeyle buradan keseceğim, bekle. Adam gerizekalı bak, direkt keseceğim. Ve aksör olan te, bir karakterim arkadaşlar Mike, diğer karakterimde C S. Başka hiçbir karakterimde aksör yok. O zamanlar çünkü zordu arkadaşlar yani. O zamanlar dediğim gibi main oyunum Brawl Stars değildi yani. Diğer oyunları bayağı fazla oynuyordum mesela, silahlı oyunları falan. P U B G oynuyordum o zamanlar. Brawl Stars'a çok ayıracak zamanım yoktu. Çok da hoşuma gitmiyordu yani o zamanlar ama bu sandıkları kaldırdıkları zaman işte arkadaşlar ve yeni sistem geldiği zaman rahat rahat kasılabildiği için döndüm yani oyuna. Ve bayağı da sağlam döndük. Bu hesaptan da artık arkadaşlar videolar gelecek ara ara. Nostalji oldu yani benim bu hesabı bulmam, geri getirmem. Çok iyi oldu. Bu hesaptan da on numara beş yıldız videolar gelecek. Takipte kalın arkadaşlar o yüzden videoları izlemek için. O neredesin ya? Bir gel. Bir gel bulayım, öldüreyim seni şöyle bir. Profilde yani kırmızı ejderha Jessie'yi koymuşum. Bayağı iyi kalmış yani o zamandan beri. Kırmızı ejderha Jessie.
O zamanın değil de yani yeni koydum arkadaşlar. Yani o zamandan beri e, kırmızı ejderha Jessie'yi almışım yani, o yüzden diyorum. Güzel. Stardust bakalım Süper Ender verdi. Peki buradaki Stardust'e ne gelir arkadaşlar? Şöyle bir önce kredi alayım. Bakayım ne gelecek. Ender yok abi, yeni geldim hesaba. Geri geldik hesaba ama şanssız bak. Mesela Jessie'nin şeyini verdi. Jessie main'im bu hesapta. Jessie'yi şöyle bir kuşanalım bir şeylerinde. Hiç kuşanmamışım hiçbirini. Bu hesapta yani skinlerimi ben size bir göstereyim o zaman. Barley'de arkadaşlar iki tane skin var. Yani en yüksek skin olan karakterim Barley. Şeyimin skin'i yok. Burada Jessie'nin sadece kırmızı ejderha Jessie'si var. Şöyle bakayım Poco'nun bir skin'i var mı? Yok. Evet, Nita'nın Panda Nita'sı var. Bu da bu arada kupa kutusundan geldi yani. Yeni açtığım gibi geldi. Pembe Piper bunu almıştım eskiden, hatırlıyorum. E, Colt'unkini yıldız puanıyla almıştım. Pembe Piper'ın da yıldız puanıyla almıştım. Bilenler varsa bir mor şey vardı arkadaşlar. İşte onu hatırladınız işte, o eski zamanlarda arkadaşlar öyle bir şey vardı. Onu koymuştum. Onlarla almıştım yani, öyle bir şey vardı ama kaldırdılar. Şimdi Tick oynayayım. Bu hesapta benim main'im bir Tick, bir, bir Tick'ti, bir Jessie'ydi, bir de El Primo'ydu. Yani Tick olmasının sebebi de arkadaşlar o zamanlar yani eski ilk çıktığı zamanlar değil de yani bir var çıkmasından bir yıl falan sonra. Karakter yani aşırı iyiydi o zamanlar aslında. Şu an nasıl bir bakalım yani suikastçılara karşı ne yapacağız. Eski zamanlar çok iyiydi bu karakter ama sonra nerf yedi maalesef. Ve bu duruma kadar geldi. O zamanlar yani S V M sebebi arkadaşlar çok fazla kanserdi ve counter'dı yani. Ee, bütün karakterler counter'dı ya. Şu kaç karakterlere bile counter'dı yani aksı falan sayesinde. Ama bende tabi aksı yok. Ki öleceğim şu anda. Tick'in işte berbatlığı. Bakalım comeback atabileceğiz mi? Çevirebileceğiz mi maç? Ölmeyeyim lütfen. Öldürdüm. Aa, öldüm. Maalesef yap yapacak bir şey yok. Öldürdüler yani. Tick maalesef arkadaşlar hayal kırıklığı. Neyse arkadaşlar, bu hesaptan da bir bu şekilde anladınız bu hesabı. Ben ana hesabıma geçeyim bu şekilde. Orada bir daha Baba Pro oynayışımı falan görür, görün. Şöyle geçelim gün aralarına. Bakalım ne, neyle girebileceğiz, girsek iyi olur. Şimdi kardeşim. Hmm, ben bir hangi karakterle oynasam? Chuck'a bir oynayayım arkadaşlar. Chuck'ta aksım bile yok yani aslında. O hesapta arkadaşlar bu şekildeydi. Gördünüz yani arkadaşlar. Söylemeye gerek yok. Güzel bir hesap. Sağlam bir hesap. Tutarı var bir hesap yani. Bayağı iyi. Oo, karşı yanımıza ustalar geldi. Güzel master. Biz de arkadaşlar artık Chuck'ız yani. Bakalım ne yapacağız Chuck'la Mortis'e karşı. Şimdi Prime oynayışımı şimdi göstereyim ben. Prime oynayışım bu muydu lan? Öleceğim öleceğim. Öldüm. Sakın arkadaşlar suç. Şimdi ben, ben size göstereceğim. Bir direkleri kurayım ortaya. Onlar görecekler günlerini. Bak şöyle kurayım buraya. Güzel. Amacım hiç Colette'e şeylemek değil de yani Colette'e de biraz vuralım abi yavaş yavaş. Sıkıntılı. Çok iyi. Düştü.
Bakın bir o hesapta oynayışıma bakın, bir de buradaki oynayışıma bakın, yani farkı anlarsınız. Şimdi buraya e, Mortis geldiği zaman abi hayatının pişmanlığını, pişmanlığına uğrayacak. Gel bakayım Mortis. Çok iyi. Bir daha işte bu. Mükemmel. O da ölsün. Yes. Come on. Mortis yine gelemez abi çünkü Mortis'e karşı bayağı iyiyim. Şuradan bir bir kesersem çok iyi olur. Bir kill alayım bedava yani. Kötü mü arkadaşlar? Bir kill bedavaya gelsin. Lan gelmiyor. Bot geçti yan yanına. Ama yine öldü. Gerizekalı. Lan biz burayı niye almıyoruz lan? Gerizekalıyız biz de valla. Burayı alalım ya. Al kardeşim orayı da. İşte bu bitti. dokuz seviye çakla arkadaşlar win. Mükemmel. Sağlam bir win arkadaşlar. Hemen devam edelim üçte üçte kasmaya. üçe bir oynamışım. Şöyle bizim şey de üçe bir oynamış. Onu likeladım. Bakayım profiline bir. Hmm, bu şekilde. Tamam. Fena değil. Bu kim? Bu da ustalar. İşte ustalar. İlginç ama bu koymamış ustalar şeyini. Profiline. Bunlar kim peki? Bakalım kimliklerine. Ya botlar arkadaşlar bunlar. Bunlar zaten rahat oyuncular. Etkinliğin süresi mi doldu? Evet dolmuş arkadaşlar. Bakayım ne geldi. Şu çifte geçtim. Ne oldu arkadaş? Hiçbir şey anlamadım bu arada ya. Ne oluyor? Anladık kanka. Başlamadı ama etkinlik. Nasıl oluyor bu? Vallahi anlayamadım nasıl oluyor. Şuna, şurasına geçtim abi. Bir de buraya. Halen daha olmuyor. Ha şimdi düzeldi. Ne geldi? Tek hesaplaşma. Allah senin belanı. Tek hesaplaşma ne ya? Tek hesaplaşmada da şak oynayalım bakalım arkadaşlar. otistik otistik artık karakter. Bakalım tek hesaplaşmada neler yapacağız Chuck'la birlikte. Merak et, etmiyor değilim yani. O kim hangi map? Allah belanı. Bu nasıl map ya? Ne yapacağım ben burada Chuck'la? İçimden geçecekler. Ben size o kadar söyleyeyim. İçimden geçecekler. Bakalım ama. Şöyle şu kiti buradan alabilir miyim? Aldım lan. Mükemmel. Bana vurma. Bana vurma lan. Lan oğlum bana vurma. Bana vurma, bana vurma, bana vurma Edgar, Edgar, Edgar. Yanlışlık yapma. Şöyle ben buraya sistemimi kurdum bu arada. Çok iyi. Hadi bakayım. Şöyle fake. Öldüm ama. Öldüm bu arada. Çok iyisin Edgar ya. Bana vurmadın adam. Adam gibi adam. Atla bakayım bana kardeşim. Yiyorsa. Yiyorsa atla. Hayır. Beni yakaladı. Tam güzel kaçtık. Bana vurmadı. Bakayım neler yapacağız otistik karakterle. Oy güzel. Güzel fight ama eşçim öleceksin kardeşim. Ben öldüm lan. Hayır. Şöyle bir tane koydum. Çok iyi. Şöyle fake. Allah belanı. Şöyle kaçtım. Yes be. Oğlum ben neyim lan, ben çakmayayım falan mıyım arkadaşlar? Yoruma yazın, ben çakmayayım mıyım bu arada?
Atlarsa burada direkt, direkt, direkt koyarım bu arada. Hiç acımam yani. Hatta şöyle yapalım ya. Şunu koruyayım, koyayım abi, yeni ultim gelsin. Gelirse arkadaşlar şöyle kaçarım ama yok çakı gitti. O zaman da o adama gideceğiz ya. Eşe gideceğiz. Şimdi Edgar. Cesaretin varsa hatta. Oha lan, iki taraftan geliyorlar. Bu ne lan? İki taraftan da vurmayın lan, erkeklik mi bu? O da bir şey yaptık da. Yok ya, öldük. Aha. Bir şeyler yapıyorum da neyse. Güzel maçtı, güzel maçtı. Fena değil arkadaşlar. Çok oynadık, şimdi farklı bir otistik kartlara geçelim. Hain kartlar olabilir. Grey. dokuz seviye. dokuz seviye karakterlerle oynayacağım böyle zevkli olsun diye. Videoda bir on beş, on beş dakika falan olsun yeterli. Ee, sıkıntı oldu bak. Bayağı sıkıntı oldu. Bu Grey de, bu Grey'in skin'i de arkadaşlar en ikinci Grey skin'i. Birincisi o İmparatoru ve İmparator Grey'e benzeyen bir skin vardı ya. Odur birinci ama öldüm. Yapacak bir şey yok. Hemen Grey'de değişelim arkadaşlar. otistik karakterlerle oynamaya devam. Ne gelecek şöyle bir bakayım. Otistik otistik. Şöyle Amber'ı Amber'ı çakayım. O da otistiktir. Bakalım neler yapacağız. Amber'la birlikte. Bakalım ne geldi. Hmm, bayağı sıkıntı. Aslında belki bunları kesebilirim arkadaşlar. Belli olmaz. Onlar inşallah atlarlar arkadaşlar. Atlamazlarsa ben gittim bittim yani. Bittim, şöyle hemen ışınlandım. Bana geldiler. Öldük. Neyse arkadaşlar, videoyu sonlandıralım. Bayağı boş video oldu bu arada. Sadece arkadaşlar haber haberdarım haberdarlığım oldu ki yani haberim oldu ki hesabımı geri e, şey yaptım yani geri geldi hesabım. Onu söylemek istiyorum. Neyse arkadaşlar, kendinize bakın, hoşçakalın. Bay bay, abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay arkadaşlar.